Ağustos ayında Paşinyan, Sayın Aliyev ve Trump Amerika'da bir anlaşma imzaladılar. İyi niyet anlaşmasıydı bu. Asıl anlaşmaya giden yolda bir takım ön görüşmelerin yer aldığı bir anlaşmaydı. Burada tabii işte Agit Minsk grubunun kaldırılmasından tutunuz da sınırların dokunulmazlığı, Ermenistan Anayasası'ndaki Türkiye ve Azerbaycan aleyhine olan bir takım maddelerin değiştirilmesi vardı ve uluslararası mahkemelerde birbirlerini mahkemeye vermeyeceklerine, hak aramayacaklarına dair iyi niyet göstergesi maddeler vardı. Ama daha önemli bir madde vardı belki de orada. Trump bu bölgedeki Zengezur koridorunun yaklaşık 100 yıllığına ABD'ye kiralanması, ABD şirketleri tarafından yönetilmesi ve buranın da adının değiştirilmesini kendi adıyla beraber bir refah yolu, bir bu bölgede ticaret yolunun kurulmasını talep ediyordu. Bu da Paşinyan ve Aliyev tarafından kabul edildi ve şu anda bu işlemler şu günümüzde Amerika'nın bölgeye hem hukuki hem siyasi hem de stratejik olarak ve ekonomik olarak yaptığı bir atakla beraber gündem birdenbire değişti.